Geliyor, geliyor, geliyor. Ay. Geliyor, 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 geliyor. Hop dedik. Kaşların arasından, kaşların arasından açtın bağrıma, yare açtın bağrıma, yare ince dilinden, yarim tatlı dilinden, yarim bir hatıra ver bana, zülfünü telinden, yarim ince dilinden, yarim zülfünü telinden, yarim bir hatıra ver bana. Koca burunlu. Heh, okka burunlu. Yerim o senin burnunu. Yapma. Yapmayın, kaldırma anne. Annelere el kalkmaz. Allah taş eder. Taş, taş.